Evet, oyun alanımızın e, mekik için ve yıldızlar için genişliğini ve yüksekliğini hesapladık. Çok güzel. Şimdi bunu diğer e, yerlerde, diğer fonksiyonlarda kullanmak için ne yapıyorduk? Biz bir değişkeni, yani içine koyduğumuz kutuyu başka yerlerde de kullanabilmek için, bu başka yerler ne? Fonksiyon. Daha önce görmemiştik. Hatırlarsanız bir iki ders önce görmeye başladık. Fonksiyonların içinde fonksiyonlar neydi? Bu function'la yazdığımız değerler. Yani bu e, bizim kodumuzu yazmaya çalıştığımız, kolaylaştıran, hayatımızı kolaylaştıran, bir kodu birden fazla defa yazmamak için, tek seferde yazmak için oluşturduğumuz fonksiyonlar, yani function. Bu functionlar, fonksiyonlar içinde de değişkenlerimizi kullanmak istiyorsak en yukarıda JavaScript'te tanımlıyoruz bu şekilde. Peki, şimdi ben bunları başka yerde kullanabilir miyim? Buraya tanımlarsam neden kullanmayayım? Var yazıyorum en üstün altın bu tanımlamaları yaptığım yere. Şunu kopyalıyorum. Var boşluk varyantın varı boşluk. Değişkenimin adı iki nokta üst üste. Yine aynı şekilde bir satır alta gidiyorum. Var boşluk değişkenimin adı iki nokta üst üste. Yıldızım için de yapalım bunu. Aynı şekilde yıldızları da yaptık. Harika. Şimdi ilk yapacağımız şey yıldızlar için oyun alanımızı tanımlamak. Şimdi yıldızlarımız neye göre dağılıyordu? Penceremizin genişliğine göre. Fakat kendi genişlik ve yüksekliklerini, yani yıldız kendi genişliğini ve yüksekliğini hesaplamadığı için, bilmediği için sayfa penceresini kendine ekliyor. Dolayısıyla eklememesi için biz bunu hesaplamıştık. Gelin bunu şimdi oyun alanımızın yıldız için genişliğini alalım ve hesaplamasını buna göre yap diyelim. Nerede yapıyoruz? Yıldızları çoğalt fonksiyonun içinde. Güzel. Bir de bunun neyi vardı? Oyun alanı yükseklik yıldız. Bu değişkenimizin içinde artık e, kendini şu alanın içinde rastgele sayılarla üretecek ve konumlandıracak. Biz bunu neden veriyoruz? Çünkü kendine yatayda, yani soldan sağa olarak rastgele şans eseri, şans topu gibi bir sayı seçiyor ve oraya konumlandırıyor. Yukarıdan aşağıya da y koordinatı neydi? Yukarıdan aşağıya olanı y koordinatı diyoruz. Soldan sağa olanı x. Yukarıdan aşağı y koordinatında yüksekliği de bir sayı seçiyor rastgele ve onu bu değişkenimizin içine koyarak ürettiği yıldızı oraya yerleştiriyor. Kaydettim. C T R L F beşe bastım.
Bakın, soldan sağa ve yukarıdan aşağı scroll barlarım gitti. Ta ki ne zamana kadar? Ben uzay mekiğimi hareket ettirene kadar. Neden? Çünkü ben uzay mekiğime daha oyun alanını söylemedim. Ama yıldızları söylediğim için artık bu scroll barlarım, bakın bu şu an çıkan scroll barlarım artık yok. Oyun başladığında olmuyor. Ta ki uzay mekiğimi hareket ettirene kadar. Bir sonraki videoda da uzay mekiğimize oyun alanımızı öğretelim.